22 Mart 2020 yılındayız. Cumhuriyet Çiftliği'nde özet olarak bugünlerde neler oldu, neler yapıldı, son gelişmeleri anlatıyorum. Öncelikle bir takım budama işlemleri yaptık. Ağaçları budadık. Odunları topladık. Gördüğünüz gibi. Fazla ağaçları kestik. Bir takım ağaçlara henüz dokunamadık. Bunlar seneye kaldı. Bununla birlikte ağaçlar yavaş yavaş uçlanıyor. Gördüğünüz gibi bunlar Antep fıstığı ağaçları. Etrafına çalı çırpı da koyduk. Güney kısmına özellikle çok güneş vurmaması için. Bakın uçlanmaya başlamış. Bunlar Antep'ten getirdiğimiz ağaçlar. İlk seneleri oluyor. Yavaş yavaş büyüyorlar. Burada da bir tane var. Bir tane de burada var. Bu ağaçlar büyüdüğü zaman tabii ki etrafındaki şu büyük ağaçları keseceğiz. Yabani ağaçlar çünkü onlar ahlat ağaçları. Bir tane şurada. Bir tane şurada. Burada da gördüğünüz gibi kesilmiş ağaçlar var. Budanmış ağaçlar. Bu armut ağacı aşılanmış ağaç. Aşının yanından yabani dal çıktığı için o dalı kestim boydan boya. Şimdi daha güneş görüyor ve güçlenecek. Bununla beraber henüz kesemediğimiz dallar, ağaçlar var. Bunları da mecburen temizleyeceğiz. Burada bir tane fıstık var. Evet. Zarar vermesin diye. Şöyle göstereyim.
Evet, bununla birlikte işte etrafta tarlalar yeşerdi. Hava güzel. Biraz bugün hafif rüzgarlı. Burası Cumhuriyet Çiftliği'nin yabani kısmı. Çam ağaçları, yabani armutlar, ya ahlatlar ve diğer ağaçların olduğu alan. Burada da kendiliğinden çıkan badem ağaçları var. Burada da var. Bu armutlar da aşılanmış armutlar. Bakımsızdı. Budadık. Etrafındaki ağaçları da kestik. İnşallah onlar da güzel bir seyir izlerler. Bununla beraber burada büyük ağaçları kesmiştik. Bunlar da henüz doğranmadı. Bakımsız ağaçların budaması yapılmıştı. Bunlar da armut ağaçları yine duruyorlar odunlarda. Burada da küçük küçük çam ağaçları çıkmaya devam ediyor. Bunları da koruyoruz. Her tarafa tohumlar düştüğü için buralardan çıkıyor. Biraz da bu bölüm kontrolsüz bıraktığımız yabani bölge. Çok el değmesin diye çok da fazla müdahale etmiyoruz. Mümkün mertebe. Şu dalın kesilmesi lazım. Armutun üstünde çok gölge yapıyor. Evet, boylu boyuna uzamış bir çam ağacı duruyor. Bu yabani kısımda çok büyük bir değişiklik olmadı. Gördüğünüz üzere kekikler yeşillenmiş.
Bağ budamasını yaptık. Bu da temizlendi. Biraz da otlarla gölgelendirdim. Onun dışında buradaki çöpler buradaki yoldan çıkartıldı. Bu yol tam yürüyüş yolu haline getirildi. Buradan ağaca kadar. Bütün tarlanın etrafını böyle yürüyüş yolu haline getireceğiz. Şimdi buradan çıkan dikenli çöpleri buraya attık. Onları çürütmeyi düşünüyoruz. Evet, yürünebildiğini inanılmayacak derecede kötüydü. Şimdi burada güzel bir ortam oluştu. Oralar temizlenecek daha. Burada da dikilmiş. Bunlar da bu Mart ayında diktiğimiz yabani erikler. Şurada dut ağaçları, limon ağaçları diktik. Burası bostanlık, bağlık ve bostanlık kısmı. Diğer ağaçlar etrafı açıldı. Sonra zeytinlikler budandı. Zeytinler. Zeytinlik de temizlendi. Şimdi burası da bahçe kısmı. Gördüğünüz gibi erikler çiçek açmış. Şeftaliler de çiçek açmış. Burası arada bir mola verdiğimiz ağacın altı. O ağacın altı diye bir şarkı var ya. Bizde de bu ağacın altı deneyeceğimiz yer. Daha da ilerisinde bu yıl ektiğimiz bir sürü ağaç var. Bu ağaçlar da yavaş yavaş tomurcuklanıyor. Mesela burada cennet hurması. Evet, diğer ağaçlar da gözüküyor ama henüz yapraklanmadılar. Buranın temizliği de ayrıca yapılacak. Evet.
Uçlanmış. Bir kısım ağaçları bu bölüme diktik. Bir kısım ağaçlar da temizlenmemiş ama öbür tarafa ektik. Onları da temizlemeyi düşünüyoruz. Şimdi burada cevizler var. Sıralı olarak ekildi. Bakalım ne olacak. Burada blackberry'ler var. Bir sırada burada blackberry'ler var. Sonra kestaneler falan var. Bunlar da burada. Ayrıca şurada Ordu'dan arkadaşın getirdiği fındıklar var. Onlar da uçlanmaya başlamış. Yeşilleniyor. Yani fındık dalları yeşillenecek bu sene inşallah. Burada da yine fındık var. Böyle 3-4 ocak fındığımız var. İnşallah bu sefer kurumazlar. Evet, bunlar yeşillenmiş. İyi gözüküyorlar. Şimdi gel gelelim. Burası bahçe olacak boydan boya. Henüz giriş aşamasındayız. Ondan sonra bu tarafta dutluk ve bademlik olacak. Şurada kavaklar var. Dutları kısmen budayabildik. Kısmen kaldı. Şimdi burada da dereler var. Bu dereler tabii temizlenecek. Burada bir erik var. Küçük bir erik çiçek açmış. Burada da dut var. Evet, bu dutun etrafında temizleyeceğiz. Henüz bu kadar yapabildik. Bunun dallarında çok dut oluyor. Şimdi temizleyebildiğimiz, işte burada budayabildiğimiz badem ağacı kendine gelmiş. Çok kötü durumdaydı.
Şimdi şu da dut biraz boy atmış. Bunu seneye artık kalınlaştığında dallarını seyrelteceğim. Beyaz dut. Bu da badem. Çiçekleri artık dökmek üzere. Evet, burası da çiftliğin sınırı. Komşu evler var. Hocalarımız orada oturuyor. Komşu hocalar. Burada da iki tane pardon, badem ağacı kökten çıkmıştı. Bunları da temizledik. Yalnız çok büyük bir dere var. Bu dereye çok dokunamıyoruz şimdilik. Sonra temizleyeceğiz. Odunları biriktirdik burada. İşte da bir tane badem dikmiştik. Evet. Burada da bir tane badem ekmiştik. Çekirdekten çıkmış. Bunlar erik ağacı yine. Sınırımızın dışında burada büyük bir çukur var. İçinde yabani ceviz ağaçları var. Pardon, ceviz diyorum. İncir ağaçları var. Bir tanesi de burada. Genellikle küçük küçük yabani incirler oluyor. Çok verimli olmuyorlar. Şimdiden bakar mısınız? Duruyor üstünde. Derin bir çukur, dere. Buralar tamamen dikenli otla kaplanmış. Yukarıda da bir tane tut var. O bizim sınırın dışında. Kavaklar ve cevizler var yukarıda. Dereleri yine böğürtlenler kaplamış. Temizlememize rağmen. Ama temizlenince güzel oluyor. Şimdi geçelim.
Burada da yine tarla ve çam ağacı var. Burada kayısılar var. Malatya kayısısı. İnşallah tutarlar. Bu da blackberry. Yaban mersini yani. Şu otun ne olduğunu bilemiyorum. Ama ada çayına benziyor ya da burada bir tane badem ağacı çıkmış. Bir tane de burada var. Burada da leylak, küçük bir minik leylak var. Burada küçük çam var. Zakkum ağacı büyüyor. Burada da bir tane çam ağacımız var. Uzayan selvi ağacı. Ha, ocağımız. Evet, burası çevre düzenlemesi yapıldı en son.
Şeftalini çektin mi? Şeftalinin çiçeğini.
Mi burada?
Evet, çıktı. Armut daha çıkmadı kızım.
Niye çıkmadı?
Daha erken. Biraz birkaç ay geçsin, ondan sonra çıkar.
Hadi çıkıyor.
Evet.
Çıktı bak. Çıktı.
Onlar dallar daha yeşillenmiş de armut yok.
Ama yeşillenmiş.
Evet, daha armut olmamış.
Yedim ya. Yedim ya diye şey yaptım.
Yok. He, o eskiden yemiştin sen onu.
Ben bunu eskiden yemiştim.
Evet.
Hadi hey. Eskiden yemiştim.
Şu anda yok kızım.
Hadi.
Burada da asma var. Burada leylak ağacı.
Baba bir beş.
Burada ıhlamur.
Bu damat var mı?
Armut yok henüz kızım.
Bu